Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, kaçaklar. Şöyle açalım da çıksınlar. Hadi çıkın. Hadi çıkın, çıkın, çıkın. Kapının sesini duydular mı hemen çıkıyorlar. Aslan tüylendi gördüğünüz gibi. Evet. Bugün hiç yumurta toplamadık. Daha doğrusu ben toplamadım ama şuraya bakıyorum. Allah Allah. Kim topladı acaba bunları? Neyse, sizlerle beraber hem yumurta toplayalım. Şuralarda yok. Şurada var. Evet, üç adet. Bu Hint mi acaba? Olabilir. Şurada güzel bir yumurta maşallah. Şimdi şunlar gurk. Şura gürültüden dolayı kapatıyorum. Cezalı. Arkadaşlar. Evet, hadi. Tamam, çıkın. Hadi çık. Diğeri neden çıkmadı ki? Çıkar birazdan. Evet. Merhaba artist. Atla. Hadi. Bu da onun kardeşi. Bu biraz daha ürkek. Bu daha hızlı horoz olmaya yakın. Evet, devam edelim. Açtım şu an dışarı, isterseler tarlaya, bahçeye falan gidebilirler. Bakalım yumurta var mı? Açtım kapıyı, çıkın. Evet. Şurası boş ama şurada iki tane var. Devam edelim. Devam edelim. Şurada var mı? Şunda yok. Şurada oluyor arada. Bakalım. Allah Allah. Bugün iki yerde de yok. Arkadaşlar ee, biraz hava sıcak, e, sıcaklığı kırkın üzerindeydi birkaç gün önce. Yani üç dört gündür. Ha, şurada var maşallah. üç dört gündür hava normal.
Ama dediğim gibi o sıcaklar onları çok etkiledi maalesef. Bazı tavuklarım da öldü. Onlara da çok üzüldüm. Üstelik satın almıştım biliyorsunuz. O beş taneden ikisi öldü. Evet, gurksun anladık. Sakin ol. Zaten bu en eski anaç Hint tavuğum. <laughs> Zaten yumurta olması imkansız. Kimseyi folluğa yaklaştırmaz. Şöyle gidelim. Mavilerde bir adet var. Şunlar grup, bakın oraya kapadık. Diğeri de vazgeçsinler diye. Neyse, mavi yumurta kalsın, dursun orada. Ben sonra alırım. Zaten artık içeride pek yumurtlamıyorlar. Şuraya bakayım. Şu follukta var mı? Evet, yine belli ki Hintler. Bakın. <laughs> Yeni yeni yumurtaya geliyorlar. Kesin bu da Hint yumurtası. Şu da. Bakın iki tane Hint. Acaba hangileri? <laughs> Bir de yumurta verimde sürekli ufaldı. Sandy horoz. İnşallah yumurtacı civcivler gelecek seneye. Ay sana kim kapamış? Kıyamam sana, gel. Gel, gel çık. Ay garibim, gel, gel. Kardeşlerim. Bu arkadaşlar bu ufakken rahatsızlandı ve kardeşlerinden hep ufak kaldı. Şurada kim var? Ha, sıkıntı yok. Bir an rahatsız falan sandım. Hint tavuğu. Evet. Siz yerde yumurtluyorsunuz ama şimdi ben ne yaptınız, o yumurtaları gömdünüz mü acaba ya? Tüh, bugün geç kaldım arkadaşlar. Dün buradan üç adet yumurta aldım ama neyse. Bugün yok herhalde. Nasıl eşelemişsiniz buraları? Çılgınlar sizi. Evet. Ya da şuraya bırakayım. Evet, bir adet yumurta aldık. İspenç buraya yumurtluyor. Yumurtlamış mı acaba? Yok. Şunu da ekleyelim. Ay, ne meraklısınız, yumurta topluyorum yahu. Yemek getirmedim, merak etmeyin. Hintlere bakalım. Bunlarda yumurta yok.
Bakalım. Şşt, hayır. Siyah olan kollukta yumurtluyor da diğeri yere yumurtluyor. Zaten kalktı. Altına taş almış yine. Burada da yok. Hayır, çekelim. Arkadaşlar mavi yumurta kaldı. Mavi yumurtayı alacağım. Artık dediğim gibi. Şşt, sakın. Gel horozumuz. Bugün bunlarda da yumurta yok. İşte dediğim gibi yere yapıp acaba yumurtayı ee, şey mi yaptılar? Gömdüler mi? Şunda bir tane Hint yumurtasını. Ben bunu dün unutmuştum. Onu da ekleyeyim. Beyaz Hintlerden. Dışarıdaki gençlerden. Şimdi maviyi de alayım da ekleyeyim. Sonra düşünürüz. Evet. Hayır, sizi şu an size şu an açamam. Çünkü başka tavuklarla eşlemenizi, şey horozların size eşlemesini istemiyorum. Şu mavi yumurtayı alayım şuradan. Bakalım şurada elimle uzanayım. Evet, aldım. Tonu da güzelmiş. Hanginiz yumurtladı acaba? Bakın maşallah. Gidelim kovamıza ekleyelim. Evet, ben bahar aylarında o kova doluyordu. Taşıyordu hatta maşallah, ama şimdi gördüğünüz gibi yumurta verimi az. Şöyle. Evet. Mavi şöyle belli olmuyor da. Çok ilginç. Şöyle köşeye mi koysam? Hı, yine belli olmuyor. Şöyle tuttuğum zaman tonu çok güzel ama telefonda pek belli olmuyor. Evet. Bugünlük <laughs> az ama hasılatımız böyle. Ee, yeni yumurtaya gelen feriklerimiz olmuş. Bakın şunların ikisi. Ee, artık hangileri bilemiyorum. Bu Hint mi acaba? Ama bu kesin diye düşünüyorum ama bazen şöyle renkli, benekli olan, yani ta küçük küçük ufak tane olan Hintler de yumurtluyor. Evet. Bugünlük bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.